Madem geleceği görüyorsun, neden dünyanın en zengin veya en başarılı insanı değilsin?
Çok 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 zengin olmak gibi bir düşüncem de yok. Kendimi idame ettiriyorsam kafi diye düşünüyorum.
Mesela loto rakamlarını, loto sonuçlarını görebiliyor musun?
Vallahi ben falcı olarak onları göremiyorum. Bilen varsa tebrik ediyorum. Bana da yardımcı olsunlar diyorum. Geleceği Allah'tan başka kimse bilmez. Sadece az önce anlattığımız gibi duru görü sayesinde kehanet yöntemiyle fal baktığımı düşünüyorum. Bundan kaynaklı da net
Soramazsın'ın falcı bölümünü ilk izlediğimde konuşan insanın böyle birazcık bilimsel, birazcık fantastik, biraz gizemli ve en önemlisi çok mistik bir insan olacağını düşünmüştüm. Arkadaşı izledikten sonra zaten fal gibi şeylere inanmayan biri olarak hem hayal kırıklığına uğradım hem de bir kere daha kendimle gurur duydum. Falcı diye getirdikleri bu Bağya'nın Kuşadası'nda herhangi bir sahilde otururken 5 dakikada bir yanınıza gelip abi falınıza bakayım mı veya diyen insanlardan hiçbir farkı yok. Hatta buradakiler tahminimce çok daha iyi sallarlar. Bir insan bir cümlede iki kere tutarsızlık yapar mı demeyin, yapıyor. Canlı şahidim. İzleyin anlayacaksınız. Önce Allah'tan başkası geleceği bilemez deyip ki muhtemelen bunu linç yememek için söylüyor. Daha sonra bir şeyler görebildiğini söylüyor. Benim en çok sinirlendiğim nokta şu ölüm noktasıydı. Ölüm hakkında konuşurken sürekli olarak gülmesi, işte cenazede hiç boşum yok demesi beni gerçekten aşırı şekilde sinirlendirdi. Düşünsenize bir insan falınıza falan bakıyor. Artık nasıl ortama girdiniz bilmiyorum ama karşınızda böyle konuşuyor ve daha sonra sevdiğiniz insanın ne zaman öleceğini böyle tam tarihiyle falan söylüyor. Ya ben o an kendimi kaybederdim ve muhtemelen çok kötü şeyler olurdu. İğrenç bir durum. Ya birazcık ağır olacak ama şimdiden kusura bakmayın. Bu kadar geri zekalı insan oldukça böyle meslekler türemeye devam edecek. Ağzı iyi laf yapan herhangi bir insan direkt olarak falcı dükkanı açabiliyor. İzmir'i bilmiyorum. Daha önce küçükken gitmiştim sadece. Fakat özellikle İzmir'de çok fazla olduğu söyleniyor. İnsanlar nasıl inanıyorlar buna cidden aklım almıyor ya. Ben bu tür insanların canı sıkıldığı için yaptığını düşünüyorum. Ya fakir bir insan zaten gitmez ki, gidemez de zaten, çünkü seansları böyle bir insanın çöpe atacak kadar ucuz bir şey değil. Ben bunların böyle zengin bir takım insanların kendilerine fantazi aradığı için gittiğini düşünüyorum. İnsan belli bir seviyede maddi anlamda her şeye sahip olmuşsa ve artık sıkılmışsa gerçekten parayı nereye harcayacağını bazen bilemiyor. Bu tür şeylerle hayatına renk katmaya çalışıyor. Dünyanın en iyi falcıları belli bir yaştan sonra tabii ki yeteri kadar para kazanınca yapıyorlar bunu. Birçok kez zamanında insanları kandırdıklarını itiraf ediyorlar. Ya bunlar tamamen psikolojik bir takım oyunlar. Öngörü dediğimiz şey tabii ki var fakat bu öngörü dediğimiz şey bir insanın 5 sene sonra nasıl ve nerede öleceği veya ne bileyim işte ileride nasıl bir mesleğe sahip olunacağını bilmenizin imkanı yok. Eğer bunu kabul edersen iradeni yok saymış oluyorsun. Kaldı ki farz edelim böyle bir şey var diyelim. Ne yaptığımız, hatta benim şu an bu konuşmayı yapmam dahi daha önceden belirlenmiş olsun. Yine de bunu Tanrı'dan başkasının bilmesinin imkanı yok ki. Bir insan tüm insanlığın bug'ını bulmadıysa bunu bilemez. Soramazsın falcıyı baştan sona incelemiştim bu arada, onu söyleyeyim de. DLive hesabımdan tekrarlar kısmına bakarsanız 7. video olması lazım. Stabilli olan canlı yayınım da bu arada orada, sürekli olarak onu da soruyorsunuz. Ona da tekrarlar kısmından ulaşabilirsiniz.
Ya baby yo baby. Nasılsınız bakalım? Haftaya tabii ki yine bir telifle başladık. Bildiğiniz gibi geçen yüklediğim videonun üzerine yine bir telif atıldı. 2019 yılında telif atmak mı?
Yani gören de zanneder ki ben o videoyu yapıyorum ve ben o videoyu yaptığım zaman deli gibi bir linç ortamı başlıyor. Ben sadece sizin sesiniz oldum. Ve 2019 yılında da hala böyle yöntemlere başvurulduğunu görmek açıkçası beni üzdü. Yani kızgın değilim. Çünkü konuşacak daha güzel konularımız var. Arkadaşlar bugün
İnsanları deli gibi eleştirip daha sonra eleştirdiği tüm hareketleri yapan Oğuzhan Uğur abimiz Yurekok'un videosuna telif atmış. Aslında sadece bunu bile bilmek çok şey anlatıyor da ben yine de ufak birkaç şey söylemek istiyorum. Çok değil, böyle çok kısa bir zaman sonra, belli bir süreden sonra zaten Oğuzhan Uğur hakkında söylediğim her şeye katılacaksınız. Kendisi hakkında iki tane video yaptım. Bu iki tane videoda söylediğim her şeyin harfi harfine hala arkasındayım. Hatta her geçen gün daha çok emin oluyorum. Milliyetçilik arkasına sığınıp bazı çok iyi laf yapan birinden başkası değil. Burada bunları söylüyoruz diye hiçbir şey değişmeyecek yani, merak etmeyin. İnsanlar yine takip edecekler ki etsinler zaten, kalkıp şunu veya bunu izlemeyin demeyiz. Bizim tek söylediğimiz şey takip ettiğiniz insanların hatasını görün. Bir şey yaptığında sırf birini seviyorsunuz diye şaklaban gibi savunmanıza gerek yok. Benim de takip ettiğim ve birçok kez hareketlerini eleştirdiğim bir sürü insan var. Olması gereken bu değil mi zaten? Bir insanı %100 olarak savunup sevmeyin. Adamın bu konuma gelmesinin tek sebebi yaptığı tutarsızlıklar ve mevzular programı. Ben bunu hep söyledim zaten. Sürekli olarak milliyetçiliğin arkasına sığınması. Buna katılırsın veya katılmazsın yani, inan karınca kadar umurumda değil. Ben buna adım soyadım gibi eminim zaten. Deli gibi rol yapıyor ya, deli gibi. Oğuzhan Uğur hakkında video yaptıktan sonra böyle bir sürü zamanında Oğuzhan Uğur daha YouTube'a başlamadan önce onunla tanışıp iş yapan insanlarla konuştum ve ne dediklerini bir duysanız benim söylediğim bu milliyetçilik arkasına sığınıyor lafını böyle umursamazsınız bile. Eleştiriye dahi telif atacak bir insanı savunacaksınız yani, bunu da biliyorum da yapacak bir şey yok. Bizler sabırlı insanlarız zaten. Zamanı geldiğinde insanlar bazı şeyleri görecekler. Ve adım gibi eminim sanki herkes Oğuzhan Uğur'u böyle hiçbir zaman sevmemiş gibi yapacak. Bunu da biliyorum. Her neyse, eleştiriye sonuna kadar açık olan Oğuzhan Uğur abimiz kaç RP? Ya ben anlamıyorum yani, bu adam şimdi Yurekok'un videosuna telif attı ve başka bir videosuna kalkıp ben eleştiriye açığım dediğinde gerçekten ciddiye alacak mısınız? Ya bu eleştiriye açık olmak bu mu? Muhtemelen kimse buna bir şey demeyecek. Kimse kalkıp da neden telif attın falan da demeyecek. Ya olay burada kapanmış olacak. Videolarda ve dışarıdan nedense herkes böyle bir eleştiriye açık olduğunu sürekli olarak dile getiriyor ve sürekli sürekli hem de. İşte bizi eleştirin, bir şey demeyiz, telif atmayız, şöyle yapmayız, biz eleştiriye açığız diyorlar. Daha sonra eleştirdiğinizde böyle oluyor işte. Gerçekten çok açıksınız eleştiriye yani, müthiş. Hepinizi ayakta falan alkışlamıyorum. Şu anda sizin için ayağa kalkamam, kusura bakmayın. Oturduğum yerden alkışlıyorum. Dostlar, hayatta her insanı böyle puanladığınız zamanlar olur. Bu anları eğer gerçekten güzel bir şekilde değerlendirip insanlara ona göre puan verirseniz çevrenizdeki insanlar çok çok kaliteli olur ve takip ettiğiniz insanlar da kaliteli olur. Benden söylemesi. Her neyse, çok konuştum. Bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kim ne derse desin. 450 bin çocukları doğdu bu ülkede. 450 bin. Allah o 450 bin çocuğun hayrına 15 Temmuz'da bizi şu hainlere ezdirmedi. Ben onu bilirim.
Ben onu bilirim.
Suriyelileri çok fazla savunan insan gördüm ki bunların birçoğu zaten yönetimde söz sahibi olan insanlar. Fakat hiçbirinden böyle bir savunma duymadım. Beni en çok şaşkına uğratan bu konuda sanırım Süleyman Soylu oldu. Allah aşkına ya, Suriyelilerin sevişip 450 bin çocuk yapmasıyla bizim kurtulmamızın ne alakası var? Suriyeliler gelmeden önce ülkedeki insanlar kısır falan mıydı? Allah 450 bin çocuk hayrına neden Suriye'ye yardım etmedi? Bak lütfen dediklerimi başka yere çekmeyin. Kötü bir şey söylemiyorum. Haşa yani Allah'ın gücü oraya yetmedi falan demiyorum. Sadece mantıklı bir cevap ya. Allah 450 bin çocuk hayrına değil de hani keşke Türkiye'deki Suriyeliler yüzünden oluşan sorunlara da Türkiye'deki vatandaşlara yardım etse. Adamların cahilliği anasını satayım yani Suriyelilerden bahsediyorum. Savaştan kaçıp sığındıkları ülkede dahi böyle 10 çocuk yapıp bunları dilendirecek kadar kültürsüzlükleri bizi 15 Temmuz'dan kurtarmış ya. Gerçekten hiçbir şeye şaşırmayacağım artık yani söylenen hiçbir şeye. Biz Suriyeliler daha fazla çocuk yapmasın derken hani zaten ekonomik anlamda insanlar kötü durumda şu anda. Zaten bakamıyorsunuz hani birçoğunu zaten dilendiriyorsunuz diyorduk. Meğerse biz canımızı onlara borçluymuşuz ya. Bak ben yıllar önceki videomda yine söyledim zaten, yine söyleyeceğim. 5 sene ya bak 5 sene taş çatlasın 5 sene daha. 5 sene sonra bir kısım Suriyeliler böyle çıkarak bunları söyleyecekler. Bu ülkeyi birlikte kurduk, biz de sizinle savaştık, işte şurası özerk bölgesi olsun ya da ne bileyim işte burası zaten Suriyelilerindi falan diyecekler. Başıma bir şey gelmezse eğer o güne kadar vurulmazsam o gün zaten yine konuşacaklarımızı konuşuruz.
Bir politikaya atılacağım. Yani bu ülkenin bir kültür ve turizm bakanı mutlaka olacağım. Milletvekili ardından. Çünkü çok donanımlıyım. Kimse bu yönümü bilmez benim. Bilirler de çok zeki mi, çok akıllı mı, çok değil mi? Ay bunlardan yoruldum. Allah'ım diyorum ki 30-35 yıl zirvede kalan insan nasıl akıllı olmaz?
Abla bak çok ciddiyim bak dinle beni. Samimi söylüyorum manyak olursun. Ne kullanıyorsan bırak acilen. Uyuşturucu maddeler hayat karartır. Yapma. Bu konuşmandan sonra kesin bir şey kullandığını düşünüyorum. Özellikle politika falan demen ki inancımı daha çok güçlendirdi. Deme öyle şeyler. Sen kafana göre takıl yani biz seni böyle seviyorlardır yani hani. Senin de dediğin gibi hani güzelsin ve öyle sanıp <laughs> bununla övünmeye devam et. Politikanın ikinci günü Habeş maymununa dönersin. Sonra neremi neremi falan da diyemezsin yani çünkü sağlam bir yerin kalmaz.
Neremi neremi,
Gözlerini,
neremi neremi,
gül yüzünü,
neremi neremi,
dudaklarını,
neremi neremi, neremi neremi.
her yerini.
Kesin yani hani kesin olarak neremi derken istenilen cevap işte gül yüz, dudaklar, gözler. <laughs> He he tamam. Ben inandım. Benim dışımda canı gönülden <laughs> inanan dostlar bir like butonuna saldırsınlar. Neyse ben uyarımı yaptım yani hani kendini deli gibi yapma abla. Deli olursun.
İlk sayfasında künyesi yer alır. İşte kitabın yayın evi, matbaası, kaçıncı baskı olduğu, ne zaman basıma çıktığı, çevirmeni gibi birçok şey ve yazarı da aynı şekilde telif hakları da ilk sayfasında künyesinde yer alır. Biz bu kitabın künyesine baktığımızda yine Sadece Şeyma isimli bu kitabın yazanı Şeyma Subaşı olduğunu görüyoruz ve
Şeyma Subaşı'nın kitabı hakkındaki düşüncelerimi söyleyince birçok insanın şaşıracağına eminim. Ben her zaman insanların yazdığı böyle saçma sapan kitapları eleştirmişimdir, bak bu doğru. Bana göre herkes kitap yazmamalıdır da demiş <laughs> olabilirim, bu da doğru. Fakat artık şahsi olarak bu kafadan çıktım. Aslında en başından beri tam olarak bu kafada olduğumu da söyleyemem. Sadece düşüncelerimi böyle doğru bir şekilde aktaramadığım için insanlar yanlış anladılar. Konu hakkında çok böyle yoğun bir şekilde düşündükten sonra benim aslında zoruma giden şeyin bu insanların kitap çıkarmasından ziyade bu insanların hiçbir vasfı olmamasına rağmen binlerce okur oluyorken raflarda böyle çürümeye terk edilen böyle çok güzel kitapların olması. En basit örneği mesela nasıl Çağatay Akman oldum kitabı. Benim aslında Çağatay'ın kitap yazmasıyla alakalı bir problemim yok. Hatta benim Çağatay'la da bir problemim yok çünkü kendisini tanımıyorum. Yani yaptığı işi de bana hitap etmiyor şahsen. Benim burada anlamadığım şey yani ülkede gerçekten böyle nasıl Çağatay Akman olunduğunu merak eden insanlar var mı? Nasıl okur bulabiliyorlar? Benim bilmediğim bir zaman diliminde bu arkadaş böyle mükemmel işler başarmış da benim mi haberim yok? Ne yapmış ki bu kitabı yazıyor? Şeyma Subaşı olayı da bununla birebir aynı. Birincisi ben Şeyma Subaşı'ndan insanların bir şey öğrenebileceğini şahsi olarak düşünmüyorum. Aksine böyle çok fazla negatif böyle etkileyebilecek bir insan. Neden ünlü olduğu zaten çok ortada olan bir ablamız. Yurt dışında zaten bu çok popüler bir şeydir. Yani bunları yaparak ünlü olan binlerce insan var. İşte bunu giydim, şu oteldeyim, 10.000 dolarlık işte ne bileyim ayakkabım, işte özel uçağım, şöyle böyle, böyle ünlü olan birisi. İkincisi bu kitabı Şeyma Subaşı yazmadı. Kitabın her yerinde sadece Şeyma diyerek böyle insanların bilinçaltına bin bir türlü mesaj sokulurken kitabın 3 tane editörü var. Editör demek şu oluyor dostlarım. Siz mesela diyelim bir tane gezi kitabı yazmak istiyorsunuz. İşte editörle falan konuşuyorsunuz. İşte şu olsun bu olsun falan diyerek böyle muhabbet eder gibi anlatıyorsunuz. O da sizin bu söylediklerinizi kitap haline getiriyor. Yani kitaba uygun bir hale getiriyor, böyle cümleler falan kurarak böyle sanki siz yazmışsınız gibi söylüyor. Dediğim gibi kafa yapım benim bu konuda çok fazla değiştiği için çok bir şey demek istemiyorum bu konuda. Karşı değilim yani buna. Kitabı olmasını istemiştir, yapmıştır. Benim eleştirdiğim nokta bu kitabın en çok satan listesine girmesi, yani bu kadar. Tek derdim bununla. Bu da sanırım devirden dolayı kaynaklanıyor. Yani insanlar seviyorlar demek ki böyle şeyleri. İnsanlar başka insanların böyle zengin hayatlarına bakarak işte ne bileyim demek ki bundan keyif alıyorlar ki bu arkadaşı takip ediyorlar. Nasıl Çağatay Akman <laughs> olunduğunu yani merak ediyorlar. Benim yapacak bir şeyim yok. Hani bir şey diyemem bu konuda. Ya bir yandan da hoşuma gidiyor. En azından işte Instagram veya ne bileyim Facebook yorumları dışında bir şeyler okuyan bir halkımız oluyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz dostlarım? Yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Olan paramı verdim, kola aldım, hepsine döküyorum bak. Seni batıracağım İsrail. Biz Celali, biz yine inat edilmez koçum. Sen bittin. Bu kolaların hepsine dökeceğim bak. Hı. Akşama dolar düşecek, euro düşecek. İsrail batmış bulunuyor şimdi. Gittin lan sen İsrail. Biz Celali.
Bu insanları görünce hayatı sorgulama isteğim 30 kat daha çok artıyor. Dostlarım dalga falan geçiyoruz işte bu ne yapıyor falan filan diyoruz da bu adam oy kullanıyor ya. Bu adam senin benim geleceğini böyle belirlemek için oy kullanıyor. Hep söylüyorum yine söyleyeceğim. Oy kullanmak kesinlikle herkesin hakkı olmamalı. Arabasız ehliyeti nasıl ki kullanamıyorsak belli bir zeka lazımsa o ehliyeti almak için oy kullanmak da böyle olmalı. En azından böyle bakkaldan aldığı kolaları dökerek protesto yaptığını düşünmeyecek kadar olsun gerçekten yeter. Ya bu psikolojide olmak için ne kullanmak gerekiyor acaba ben bilmiyorum ya. Bundan bilmem kaç yüz sene önce Hasan Sabbah böyle suikastçilerini eğitirken onlara bir madde mi ne içiriyormuş. Hasan Sabbah günümüzde yaşamış olsaydı muhtemelen bu nasıl bir kafalan deyip böyle hiçbir şey kullandırtmazdı. Kardeşim sen o kolaları böyle alıp döktün ya. Şu anda İsrail bitti biliyor musun? İsrail'in ürettiği tek şey kola zaten. Bak cidden İsrail'in ürettiği tek şey kola olsa böyle bir ihtimal doğru yapıyor lan belki diyebilirim. Kendi çapında tabii ki. Parasının zaten İsrail'e gittiğini falan hani boş verin, onu düşünmeyin zaten. Fakat İsrail şu anda böyle kozmetikten tutun da yemek malzemelerine kadar böyle dünyanın bilmem kaçta kaçına sahip. İsterse bütün ülke kola içmesi ne değişecek yani, bu insanlar fakirleşmeyecek. Sadece kola satmıyorlar ki. Hatta ben İsrail'in bilerek böyle kolayı sürekli olarak popüler yapıp böyle hakkında haber çıkmasını sağladığını düşünüyorum. Gözler ona çevrilsin diye. Gel de bunu kolayı dökerek işte bilmem kaç TL'sini israf eden böyle bu insanları anlat. Halkımız ne zaman böyle afyonu çekmeyi bırakacak çok merak ediyorum. Manyak olacaklar ya, bak çok ciddiyim yani, bu kafayla çok yaşayamayız.
Yani ne bileyim bu ülkede Tarkan'dan daha büyük albüm satan veya işte dinlenen yok galiba. 12'lere bakıyorsun 50 milyon, 40 milyon. O da hani şu anda.
Mesela şimdi Reynmen konser yaptığında 22 milyon mu gidecek mesela?
Ne bileyim.
O zaman doğru orantı kurarsak matematiksel olarak 22 milyon kişinin öyle bir alan olması lazım. Öyle bir yeri doldurması lazım. Öyle bir dinleyici kitlesi olması lazım.
Beyninizin %100'ünü kullanırsanız böyle bir mantık kurarsınız. Bu videoyu Alişan'ın suratındaki ifade gibi dinledim. Ne kadar uzaklar YouTube'a ya da ne bileyim sosyal medyaya bilmiyorum ama bir kişi 10 kere dinlediğinde 10 sayıldığını nasıl anlamıyorlar çok şaşkınım. Muhtemelen benim annem babam bile biliyor olabilir. Kıskançlık insana neler yaptırıyor görüyorsunuz değil mi? Çok çekememezlik yaparsanız dostlarım böyle saçma sapan cümleler kullanmak zorunda kalırsınız. Ben hala neden insanların ısrarla şunu anlamak istemediğini çözemedim. Kardeşim devir değişti. Devir eskisi gibi değil. Eskiden şarkılarının dinlenmesi için bir şirkete, bir insana, bir şeye muhtaçtın. Fakat şu anda öyle değil. Sadece YouTube'dan dahi korkunç izlenme ve para kazanan insanlar var. Kaldı ki Reynmen sosyal medya fenomeni ve en büyüklerinden bir tanesi. Ya bu kadar dinlenmesi bir bana mı normal geliyor? Olaya bu işe 20 yılını vermiş insanlar gibi bakmayın. Kaç yılını verdiğin kaç dinleneceğine doğru orantılı falan değil. Ünlüysen eğer yani sosyal medyada ne yaparsan yap zaten sırf meraktan bile dinleniyorsun. Eskiden insanlar televizyon dışında başka bir yerden müzik dinleyemedikleri için televizyon ünlüsü diye bir şey vardı. Şu anda ise bu durum tam tersi. Artık herkes sevdiği insanları internetten rahat bir şekilde dinleyip telefonlarına indirip sınırsız bir şekilde dinleyebiliyorlar. Ya bu tarz insanlar böyle zannediyorlar ki böyle herkes manyak, herkes delirmiş. Çünkü eski şarkıcıları dinlemiyorlar. Atıyorum mesela şöyle bir şey söylüyorlar. İşte A kişisi mesela 20 yılını vermiş sanata, bu rakamları göremiyor. Reynmen nasıl görüyor? Abicim çok basit ya. Ya kulvarlar farklı. Dinleyici kitlesi farklı. Birisi internetten ünlü ve kitlesi internet kitlesi. Diğeri hem eskiden ünlüydü hem de televizyon ünlüsü. Yeni nesile hitap eden eski insanlar çok çok az. Reynmen'in korkunç şekilde böyle büyük bir sosyal medya gücü var. Adamın fotoğraflarının beğenme sayısı milyonları görüyor. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de böyle televizyondan ünlü olan herhangi bir oyuncu falan, yani bildiğin herhangi bir oyuncuyu söyleyebilirsiniz bu arada. Ya fotoğrafı Reynmen kadar beğenilen yok. E şimdi Reynmen bütün ünlülerden daha mı çok ünlü? Hayır değil. Ama işte yani sosyal medya gücü olmasından dolayı sosyal medyada daha ünlü. Mesela Reynmen televizyona çıkmış olsa belki birçok insan tanımayacak. Özellikle internetten uzaksa zaten hiç tanımayacak. Durum tamamen hangi platformla kıyasladığınızla alakalı ve kitleye bağlı. O yüzden bazı şeyleri böyle çekememezlikten ziyade tebrik etmeyi bilmek lazım. Kim ne derse desin ki bak Reynmen'in çıkardığı şarkılar bana gerçekten hitap etmiyor. Yani açıp da dinlemem zaten biliyorsunuz. Fakat ortada net bir şekilde bir başarı var. Adam dünyaca isimlerin olduğu ki bak bunların arasında Blackpink falan bile vardı. Ya bunların olduğu sıralamada dünyada en çok böyle 24 saatte izlenen şarkı kategorisinde birinci oluyor ya. Bence çok da bir şey demeye gerek yok. Hile diyenler de gidip tedavi falan olsun bu arada. YouTube hileye izin vermez bu tarz konularda. O sıralamaya girmek hani çok zor bir şey. Ya Spotify'da nasıl bir hile yapabilirsin ki hani yani YouTube'u falan bir kenara bırakalım mesela. O sıralamaya girmek kolay değil. Böyle müthiş bir algoritma var. Neyse 22 milyonluk bir konser bekliyorum ben Reynmen'den şahsi olarak. Yoksa inanmayacağım o kadar dinlendiğine <laughs> deyip geçmek istiyorum.
Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor, değil mi? Nasıl? Öyle oğlum, gülme lan, izah et bana.
Şimdi ben sana şimdi.
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın diye dünya yuvarlaktır.
Bir insana ne anlatırsan anlat, anlattığın şeyler böyle karşıdaki insanın anlayacağı kadar. Bunun yanında tabii ki bir de kabul edeceği kadar. Bir insan dostlarım böyle bir şeye inanmak istiyorsa sen ne yaparsan yap zaten inanır. İnanmak istemiyorsa da inanmaz. Bu abimiz de böyle tam olarak bu kafada birisi. Adamın yer çekiminden, kütle çekiminden, fizik kurallarından yani hiçbir şeyden haberi yok. Diyor ki dünya dönmüş olsaydı üzerinde canlı kalmazdı. Zaten videoyu izlerseniz böyle ülkemizdeki insanların genel profilini göreceksiniz. Karşıdaki insanla böyle sohbet ederken yüksek sesle konuşmalar, hakaret etmeler, hani kabul etmiyor ve bu şekilde cahilliğini bastırmaya çalışıyor. Bu abimize değil de ben daha çok bu abimizin çocuğu olursa nasıl olacağını düşünüyorum ya. Bazı büyükler zaten benim için böyle umutsuz vaka. Onlar geçmiş artık yani öyle, öyle kabul edeceksin, yapacak bir şey yok. Önemli olan bence çocuklarının böyle olmaması. Düşünsenize böyle aynı kafada, aynı tip, böyle aynı hareketlere sahip böyle bir sürü çocuk olduğunu ve onların da çocuğu olduğunu. Gezegen zaten çekilmez bir halde, o saatten sonra hiç çekilmez bir hale gelir. 21. yüzyıldayız, hala bunları tartışıyoruz. Yok efendim dünya düz, yok işte hiç uzaya çıkmadık, yok bizi kandırıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Ya bunlar hep böyle kendimize bir anlam yüklemekten oluyor biliyor musunuz? Çok önemliyiz yani biz ya. Biz müthiş önemli insanlarız, bizi kandırıyorlar. Kimse de demiyor ki yani bizi neden kandırsınlar, biz kimiz anasını satayım. 10 sene sonra uzay turizmi diye bir şey başlayacak yani birçok gezegen keşfettik. Dünya dışı böyle bir yerde yaşamaya başlayacağız böyle çok kısa bir zaman sonra. Ama hala böyle komplo teorileriyle alakalı birkaç tane video izleyip veya ne bileyim işte bir tane belgesel izleyen her insan kendini aydınlanmış hissediyor. Ben de buna tav oluyorum işte. Anlatamıyorsun derdini. Sen malsın hani sen bilmiyorsun, böyle anlatıyorum ama anlamıyorsun diyemiyorsun. Algıları kapalı, seni duymuyor bile. Çok kötü bir hissiyat ya bu, ne bileyim. Birine bir şey anlatırken belli bir seviyeden sonra ulan işte ben ne anlatıyorum işte nefesimi boşa harcıyorum hissiyatı. Şu an bile bu konu hakkında bu kadar konuştuğum için böyle bir tık kızdım kendime. O yüzden geç.
Artık biliyorsun ki ben bu sahnede yalnız değilim.
Sen de benimle berabersin. Sen de bir hayal kurdun. İşte bunu artık konuşan değil, dua eden değil, uman değil, yapanlardan biri olmak istiyorum. Ve fizyolojik olarak senin zihin yapını değiştirmek için bir dizi hareket hazırladım. Biliyorsun fizik tedaviciyim. Yavaşça ayağa kalkmanı istiyorum. Herkes ayağa kalksın. Hadi hızlı.
İlk böyle piyasaya çıkmaya başladığından beri ne yaparsam yapayım bu adama ısınamadım. Size verdiği hissiyatı gerçekten bilmiyorum da hani bana verdiği hissiyat hiç pozitif değil. Aşırı yapmacık geliyor. Ya bunu utanmama challenge'a koymamın sebebi ise rezalet bir TEDx konuşması. Ben hayatımda böyle bir konuşma duymadım. Bak bilmediğim için soruyorum şu anda. Eğer siz biliyorsanız lütfen ama lütfen beni bilgilendirin. Bu arkadaş Adriana Lima ile sevgili olduğu için gündeme gelip bu kadar tanınmadı mı? Nasıl bir başarı elde etmiş ki yani TEDx'e konuşmacı olabiliyor? Gerçi son yıllarda buraya çıkan insanların büyük bir kesimi Metin Hara gibi de işte <laughs> her neyse. Ben sadece merak ediyorum. Metin Hara ne iş yapıyor? İnsanlara katkısı nedir? Ne katmış bugüne kadar hani bilmek istiyorum sadece. Bir YouTube kanalı var sanırım bu arkadaşın, hani birkaç videosunu izledim zaten ağzım açık kaldı. O kadar böyle bilim dışı, böyle o kadar ütopik şeylerden bahsediyor ki ya burada söylesem büyük ihtimalle inanmayacaksınız. O yüzden siz kendiniz görün. Dokunarak kanser iyileştirme, işte gittiği hastaların böyle yanına birdenbire iyileşme görülmesi falan. Yani böyle aman aman diyorsunuz ya. O kadar bilim insanı, o kadar <laughs> doktor işte bilmem kaç farklı hastalığı iyileştiremiyor. Arkadaş iç enerjisiyle böyle onları dokunarak iyileştirebiliyor. Ondan sonra ciddiye almayıp böyle dalgayı vurunca saygısız oluyorsunuz. Biz ne boka yaramışız da bugüne kadar böyle bir üfürükçü eleştirebiliyormuşuz. Ben zaten bir şey olmadığımın farkındayım. Hiçbir zaman da şuyum veya buyum demedim. Elimden geldiği kadar insanlara böyle her şeyi sorgulamaları gerektiğini söylüyorum. Bir de tabii ki istediğim bazı şeyler var. Mesela insanlıktan beklentim hani bu tür saçma sapan şeylere inanmaması. Bu insanların yeni nesil üfürükçü olup yani insanları kandırarak böyle paralarını alan hocalardan ne farkı var bilmiyorum. İkisi de böyle aynı saçmalıkları satıyor. Birisi dokunarak iyileştiriyor işte, yok işte metafizik, yok şu yok bu falan filan diyerek iyileştiriyor. Diğeri böyle iki tane dua okuyup böyle üfleyerek iyileştiriyor. Bence aynı yani kulvarları. Ey insan şimdi seni elleyeceğim ve iyileştir. <laughs> Yani neyse bir şey demeyeceğim gerçekten. Dostlarım bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Beğenmeniz şahsi olarak YouTube algoritması için çok iyi bir şey. YouTube'un saçmalıkları işte yani sürekli olarak yeni bir şey çıkartıyor. Bazı insanlar hatırlatmamı falan söylediler bu arada, unutuyorlarmış söylediklerine göre beğenmeyi. Böylelikle hatırlatmış olalım. Ben izninizle artık kaçmak istiyorum dostlarım. İyi ki varsınız bu arada. Sizleri seviyorum. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu her zaman aklınızda tutun. Dikkat edin kendinize. Hayatınızda her şey umarım dilediğiniz gibi gider. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.